Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tabii ki de Jenga videosu çekiyoruz arkadaşlar. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Bir dakika.
Değil mi Ececiğim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu yaptık.
Oh.
Allah.
Elim kaydı.
Şimdi bayağı bir yaptık yani. Kim yanacak bakalım. Bunun aklıma çok güzel bir şey geldi. Slime challenge bunlardan çekerek. Belki çekeriz. Şimdi o zaman ilk kim başlasın?
Ben.
Taş kağıt makasla. Neyse Ece başlasın. Hemen şöyle bir dakika. Şimdi Ece çekiyor, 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 çekiyor.
Keşke oradan çekseydim.
Hayır. Hemen çıktı buradan zaten. Çıktı diye. Kimin üstüne düşecek? Dur ama sırayla. Sırayla ablacığım bekle.
Tamam. Sen de.
Ben de.
Ay çok riskli.
Aha, şuradan alsam ne olur?
Ben be- benim aklıma çok güzel bir yer geldi.
Şu, bir dakika. Şuradan. Şuradan bakalım. Şu.
Oradan alırsan devrilir. Kesin suda değil. Bana ne aldın aldın.
Hayır.
Bana ne aldın?
Tamam.
Tamam hadi. Ben eğer ben bende de olacak.
Buldum bir tane. Küçük yer. Ama ben çekmeden alıyorsun sen. Şurası var mesela. Ben de hemen pişt, çektim. Pişt. Ay, düşecek gibi duruyor.
Düşmedi ki, düşmedi ki, düşmedi ki.
Şuradan alalım.
Kesin suda da düşecek.
Şurası var hemen. Şurada var. Allah.
Dındırırım, dındırırım.
Yere düştü bu. Neyse ben bunu hemen katayım.
Hoppidi bom bom bom.
Kattım.
Yanlış kattım.
Dur bak yavaş yap, sallanıyor.
Hii, bu bana düşecek.
Alma onu, alma, tehlikeli o. Yavaş kat bak. Ver ben katayım hemen.
Ben bir tane yer şuradan alırsan devrilir. Devril devrilir.
Nereden alsam, nereden, nereden? Şuradan nereden alacağım?
Al devrilir.
Elleme.
Al. Oradan alma.
Bekle. Buldum buldum aha buldum.
Hii.
Düşecek gibi.
Hayır hayır hayır.
Ben de düşecek. Kesin bak ben de düşecek.
Sana bir yer buldum, yüzde yüz garanti.
Şu şunu al.
Kurtardık, dev yapacağız şu an.
Bir şey diyeyim mi? Yıkılacak. Hii, ben de gidecek.
Sallanıyor, dur.
Dur.
Bence orası iyi.
Bak gidiyor, kayıyor.
Nereden alacağız? Ya çek birisini işte ya.
Ha çek birisini işte ya.
Ay!
Düşmedi, düşmedi, düşmedi.
Ama sen tutuyorsun bak. Tam düşecek düşecek. Aa ben de düşecek. Düştü arkadaşlar ya.
Düştü.
Of düştük. Neyse. Boş verin arkadaşlar.
Bir tane bir el daha oynayalım mı?
Tamam, bir el daha oynayalım.
O zaman başlayalım.
Şimdi o zaman şunları bir... O zaman biz katıp gelelim arkadaşlar. Aa, açık mıydı video?
Aa, açıkladı video. <laughs>
Bu son. Şu an. Ya ama elleme. İlk vallahi ben çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Çektim.
Çektim.
Ve tabii ki yine çekiyorum. Bence yok mu?
Çekiyorum.
Herkes aldığı şeyi yapsaydık.
Çektim.
Neyse. Şuradan.
Yani buralardan başlıyorsun. Çekme şuradan düşecek.
Bana neden?
Düşerse senden bilirim.
Niye?
Koluma çarptın. Bak koluma çarptın.
Hayır, çarpmadım.
Bana ne çarptın? Orada bu koluma çarptı.
Hayır, yandı. Tamam, bir şey olmaz.
Ben kazandım.
Hayır, tamam.
Tamam biri bir tane bir, bir tane bir elde ben kazanmıştım.
Yok yok, yeter.
Bu elde de sen kazandın.
Tamam. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Sizleri çok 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 seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.